Tommy ben. Tommy dinle beni. Tedarikçi o. Tedarikçi o, tamam mı? Bu işi kaybedemem. Anlıyorum. Bunu sabah konuşalım, tamam mı? Oldu. Sabah konuşuruz.
Oh.
Tamam, görüşürüz.
Selam.
Kay bakalım.
Günün güzel geçmiş ha?
Sen niye yatmadın? Geç oldu.
Nasıl ya? Saat kaç ki?
Uyku saatini çoktan geçti.
Ama yarın olmadı.
Kızım yapma lütfen. Hiç halim kalmadı.
İşte.
Bu ne?
Doğum günün. Hep saatin bozuk diye dert yanıyordun. Bari ben de alayım dedim. Beğendin mi?
Kızım bu çok güzel ama bence bu bozuk gibi.
Ne oldu? Ne? Yo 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 yo. Ha ha ha.
Parayı nereden buldun peki?
İlaçtan. İlaç işinde çok para var.
Süpermiş. O zaman ev kredisine de el atarsın.
Çok beklersin.
İyi geceler canım kızım.
Alo?
Sera, canım telefonu hemen babana ver.
Tommy amca, saat kaç?
Babanla konuşmam lazım, ortalık...
Tommy amca? Alo? Gecenin bu saatinde mi? Aman be, bunu vermeyi unuttum.
Baba? Babacığım?
Bildirdiğimiz hareketliliğin ülke çapındaki salgınla bağlantılı olduğu söyleniyor.
Burada mısın? Neredesin sen ya?
Hastalananların aşırı saldırgan tavırlar gösterdiklerine dair duyumlar alıyoruz ve
Bize çok yakın.
Hemen boşaltıyoruz. Gaz sızıntısı var.
şu an burada büyük bir karmaşa yaşanıyor.
Hemen gitmeniz gerek.
Ah. Ne oluyor ya? Baba! Neler oluyor ya? Telefonu burada. 8 cevapsız çağrı. Neredesin sen ya? Ara beni. Geliyorum. Nihayet baba.
Sarah, iyi misin?
Evet.
Buraya gelen oldu mu?
Hayır, biri mi gelecekti ki?
Kapılara yaklaşma. Sakın bir yere kıpırdama.
Baba, cidden korkmaya başladım. Neler oluyor?
Cooper'lar. Cooper'larda bir sorun var. Galiba hastalar.
Nasıl hastalar?
Tanrım. Jimmy!
Baba!
Tatlım buraya gel. Buraya gel. Jimmy. Jimmy sakın yaklaşma. Jimmy seni uyarıyorum. Dur! Gel. Gel.
Oh. Onu vurdu.
Sarah.
Onu bu sabah görmüştüm.
Dinle beni. Çok kötü şeyler oluyor. Buradan hemen gitmemiz gerek. Anlaştık mı kızım?
Tamam.
Tommy hadi. Yürü.
Neredesin sen ya? Neler olduğundan haberin var mı?
Birkaç fikrim var.
Ah siktir be.
Hadi kızım, bin bakalım.
Her yerin kan olmuş.
Benim kanım değil, gitmemiz lazım.
Şehirdeki insanların yarısı kafayı sıyırmış.
Gidebilir miyiz lütfen?
Parazit gibi bir şeymiş. Neler oldu anlatacak mısın?
Sonra.
Nasılsın Sera? İyi misin tatlım?
Ben iyiyim. Radyoyu açsak olur mu?
Tabii ki olur.
Sağ ol.
Telefon çekmiyor. Radyo çalışmıyor. Evet, harika gidiyoruz. Spiker az önce anlatıp duruyordu.
Nereye gidecekmişiz?
Dedi ki, ordu otobana engeller koymuş. Travis County'ye gidemeyiz.
Bir an önce tüymemiz lazım. 71'i kullan.
71, o tarafa gidiyorum.
Peki kaç kişi ölmüş?
Epey ölen vardır. Bir aileyi evlerinde paramparça bulmuş.
Tommy.
Tamam. Pardon.
Tanrı aşkına nasıl oldu bu?
Kimse bilmiyor. Tek bizim kasabada değil. Önce güney tarafları dediler. Şimdi de doğu ve batı yakasından bahsediyorlar. Yok artık. Louis'in çiftliği. Umarım hala hayattadır.
Hayattadır.
Hasta mıyız?
Hayır, tabii ki değiliz.
Nereden biliyorsun?
Şehirdeki insanlara olduğunu söylediler. Hasta değiliz.
Jimmy de şehirde çalışıyordu.
Evet, doğru. Biz iyiyiz, merak etme.
Tamam.
İyiler mi soralım.
Ne yaptığını sanıyorsun sen? Sürmeye devam et.
Çocukları var Joel.
Bizim de var.
Ama yerimiz var.
Sürmeye devam et Tommy. Benim gördüklerimi görmedin. Biri yardım eder.
Yardım etmeliydik.
Aa, durum çok kötü. Arabasını kapan herkes yola çıkmış.
Bence geldiğimiz yoldan dönelim ve...
Bu trafik ne lan? Açın yolu.
Ha siktir. Geri dön.
Aman Tanrım.
Tommy! Tommy!
Ha siktir. Ne oldu lan öyle? Ne oldu oğlum öyle? Gördün mü?
Gördüm, gördüm.
Ağzına sıçayım.
Sol yap, sol yap.
Çekilin yoldan hadi.
Neyden kaçıyorlar?
Çıkar bizi buradan.
Deniyorum. Aa!
Ah, hayır.
Burada duramayız Tommy.
Ne yapayım? İnsanlarımı ezip geçeyim Joel.
O zaman geri çık.
Arkamda dolu.
Aradan geç, hadi.
Sıkı durun.
Yürü.
Dikkat edin.
Baba. Hey. Hey.
Ne? Geri dur kızım. Geri dur.
Bak iyiyim. Baba.
Buradayım kızım, tamam. Çabuk gel hadi. Ne oldu?
Bacağım acıyor.
Çok mu?
Çok acıyor.
Kaçmamız lazım.
Koru bizi Tommy. Hadi kızım. Sıkıca tutun.
Tamam. Baba, çok korkuyorum.
Bakma kızım, tamam mı?
Joel, dikkat et.
Hayır. İnsanlar yanıyor baba.
Bakma sen.
Bunu neden yapıyorlar?
Sen bana bak kızım.
Bu tarafa.
Kurtulacağız kızım. Söz veriyorum.
Geri gel. Çok fazlalar. Bu taraftan. Ara sokağa. Yürü.
Yok.
Öldürdüm. Ağzına sıçayım.
Neredeyse vardık. Sık dişini kızım.
Telleri zorluyorlar. Koş hadi. Bir çıkış bulalım. Hadi. Joel. Yürü hadi. Otobana çıkın. Yürü. Serayı götür. Ben tek kaçarım.
Tommy amca?
Orada buluşuruz.
Çabuk ol.
Baba onu bırakamayız.
Çok az kaldı.
Yaklaşıyorlar. Baba!
Sorun yok kızım, güvendeyiz. Güvendeyiz. Hey! Yardım lazım.
Dur!
Lütfen. Kızımın bacağı kırıldı.
Sakın kıpırdama!
Tamam. Bak biz hasta değiliz.
Yolun dışında iki sivil var. Emir bekliyorum.
Baba, Tommy amcam ne olacak?
Seni götürünce ona bakmaya geleceğim, tamam mı?
Komutanım, küçük bir kız var. Ama emredersiniz.
Bak resmen kıyameti yaşadık. Biz sadece... Siktir. Dur yapma.
Olamaz.
Sera. Tamam. Ellerini hareket ettir. Biliyorum kızım, biliyorum. Dinle beni, canın yanıyor biliyorum. İyi olacaksın, azıcık dayan. Tamam, kucağıma alacağım. Canım kızım, biliyorum kızım. Hadi kızım dayan. Biliyorum kızım, sık dişini. Sera. Kızım. Sakın yapma kızım. Azıcık dayan kızım, hadi. Hayır. Hayır. Olamaz, hayır, hayır, hayır. Ne olur. Tanrım. Lütfen, lütfen, lütfen yapma bunu. Lütfen. Hayır.
200'den fazla kişinin öldüğü bildirildi. Vali OHAL çağrısı.
Sokaklarda yatan yüzlerce ceset vardı.
Dünya Sağlık Örgütü'nden sızan aşı testlerinin başarısız olduğuna dair rapordan sonra dünya genelinde panik baş gösterdi.
Siyasilerin bu başarısızlığından sonra askerin sokağa çıkması...
Los Angeles OHAL ilan edilen şehirlerden sonuncusu oldu.
Vatandaşların belirlenen karantina bölgelerine yerleşmesi.
Yağmalar 3. günde devam ediyor ve kış aylarına ayrılan erzaklar tükenmeye başladı.
Saldırıların sorumluluğunu kendilerini ateş böcekleri olarak adlandıran bir grup üstlendi.
Yayınladıkları bildirgeyle hükümeti göreve çağırdılar.
Ateş böceği iddiasıyla infaz edilen 6 kişiyle protestolar patlak verdi.
Küllerimizden doğabiliriz. Karanlıkta kaybolduğunuzda ışık yol gösterir. Ateş böcekleri var olacak.